Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi rabbil alamin. Ve salatu vesselamu ala Resulina Muhammedin ve ala alihi ve sahbihi ecmain. Kıymetli kardeşlerim, bu yayını yapmamızın sebebi e, malumunuz üzere geçen hafta Zeynep Işık Büyükbay isimli hanımefendi sosyal medyaya düşen videolarından sonra Türkiye'de gündeme oturdu bir anda. Bununla alakalı biz de e, bir sohbet yaptık. E, şimdi bununla alakalı mevzular biraz dallandı, budaklandı. Allah'ın izniyle bu meseleyi kökünden e, sökmek için, kökünden çözmek için, meseleyi tamamen halletmek için bu videoyu inşallah yapma gereği duyuyorum. Allah rızası için bu videoyu dinleyenlerden ricamdır. Can kulağıyla dinleyin. Mevzuyu anlayın ki bir daha Allah için bana bununla alakalı soru kimse sormasın. Şimdi şöyle başlayacağız. Bu e, Zeynep Işık Büyükbay'ın videosunu sosyal medyada ilk paylaşan arkadaşlar bana ulaştı. Dediler ki hocam bu siz videoda diyorsunuz ki işte bu video kırpma, montaj, bu kadına komplo yapılmış olabilir diyorsunuz. Ama o video kırpma falan değil. Ayrıca Zeynep Işık Büyükbay'ın aboneleri, taraftarları, takipçileri sizin videonuzdan, yani bizim videomuzu kullanarak e, videoyu ilk paylaşanlara mesaj atıyorlarmış. Bakın e, Hüseyin Çevik böyle böyle bir şey diyor. Siz Zeynep Işık Büyükbay'a iftira mı atıyorsunuz diyorlarmış. Ben de dedim ki arkadaşlar dedim, biz dedim e, bu hanımefendiye reddiye yaptık. Dedim bizim reddiye videomuzdan kimse prim çıkartmasın. Aynı gün Instagram'da paylaşım yaptık. Dedik ki biz bidat ehlinin karşısındayız. Zeynep Işık Büyükbay'ın konuşmaları yanlıştır. Bidat ehlidir dedik. Konuşmalarında dedik sıkıntı var. Biz onu savunmayız. Dedi ki bundan prim kasmaya çalışanlar bizden prim beklemesin. Yaklaşık olarak böyle bir şey yazdık. Daha sonra bu hikayeyi paylaştıktan sonra Zeynep Hanım Instagram'da bize mesaj atmış. Olan neyse onu konuşuyorum açık açık. Yani bu mesele artık sonuçlansın diye. Zeynep Hanım mesaj atmış. Daha sonra bizi defalarca aramış. En sonunda yazdığı mesajda e, beni tehdit mi ediyorsunuz siz? Sizi karakola şikayet edeceğim yazmış. Biz de tekrardan story paylaştık. Biz de kimseyi tehdit etmiyoruz. Bizim yapacağımız tek şey ilmi reddiye olur. Biz de kimsenin canına malına kimseye hiçbir şeyine kastımız yoktur. Daha sonra videoyu atan arkadaşlar Dedim ya hani Zeynep Işık Büyükbay'ın taraftarları bizim videoyu kullanarak videoyu ilk paylaşan arkadaşlara buradan saldırma yapmışlar. Velhasıl kelam, akşam bu olaylar yaşandıktan sonra bugün sabah Zeynep Işık Büyükbay'ın eşi beni aradı. Dedi ki hocam böyle böyle bir video dolaşıyor. E işte siz de reddi yapmışsınız. E, e olayın hanımımla eşimle hiçbir alakası yok. Bu videolar tamamen montajdır, şantajdır. İşte eşim onu demek istememiştir, kırpılmıştır. Neyse ne, velhasıl kelam yaklaşık yarım saatlik bir telefon konuşması yaşadık. Zeynep Işık Büyükbay'ın eşiyle. Hatta e, eşi dedi ki hanım dedi sizle konuşmak istiyor. Dedim ben görüşmek istemiyorum dedim. Bir dedim sizinle konuşmamız yeterli olur dedim. Hat, görüşmedim kendisiyle hiçbir şekilde telefonda. Dedim ki Zeynep Hanım'ın eşine. Dedim ki bakın eşinizin dedim konuştuğu sıkıntılı işler var. Çok ama çok sıkıntılı meseleler var. İnkar ettiği hadisler var. Problemli işler var. İtikadi sıkıntılar var. O cenneti yok dediği videoda zaten itikadi olarak başka problemler de var. İslam'ın beş şartı yoktur diye bir kelime yok dedim. İslam'ın beş şartı vardır. Ama dedim sizin eşiniz bazı lafları, bazı cümleleri döndürüp dolaşıyor, döndürüp dolaşıyor, insanların kafasını karıştırıyor. Eğer öyle bir şey demediyse bile kurduğu cümleler zaten sıkıntılı dedim. Eşine aynen bu şekilde bütün derdimi anlattım. Ee, yaklaşık dedim ya yarım saat konuştuk. Ee, Zeynep Hanım'ın eşi e, olumlu yaklaştı. İşte yanlış anlaşıldık, biz ehli sünnetiz. Eşim de ehli sünnettir dedi. Yani bununla alakalı e, teminat da verdi. İşte benim ya babam da annem de herkes tarafından tanınan, sevilen birileri dedi. Buna isterseniz işte gelip görüşebiliriz dedi. Hatta eşi dün akşam, e, dün gece bizim mescide gelmiş. Biz çıktıktan sonra bizi mescitte bulamamış. Hani yüz yüze görüşmek de istedi. İsterseniz dedi eşimle ben geleyim görüşelim. Dedim gerek yok. Velhasıl kelam. Konuyu şöyle sonlandırıyorum. Zeynep Hanım'ın eşine dedim ki bakın dedim. Zeynep Hanım konuştuğu her şeye ne yaptı? Kameralar önünde konuştu. O cennet videosu, İslam'ın beş artı videosu, o İslami hurafeler videosu, onların tamamı dedim kamera önünde konuştu ve binlerce insan bunu dinledi ve zehirlendi. Dedi ki eğer Zeynep Hanım pişmansa, gerçekten ben ehli sünnetim diyorsa, bakın lafım açık, son konuşmam bu. Bu konuyla alakalı son konuşmam, uzatmayacağım. Eğer dedim ki Zeynep Hanım bu konularda netse, Hazreti Muaviye ettiği kelamlardan tövbe edecekse, Hazreti Muaviye ettiği kelamlardan tövbe edecek, ehli sünnete karşı konuştuğu kelimelerden tövbe edecek. İşte bu namazı bu kadar kılarsan bu kadar sevap. Yok böyle bir şey. Bundan tövbe edecek. İşte şu tesbihi şu kadar çekersen bu kadar sevap. Yok böyle bir şey. Tövbe edecek.
Hepsinden dedim kameralar önünde tövbe ederse ben bunlardan vazgeçtim, ben bu ahvallerinden vazgeçtim. Tövbe ederse dedim biz dedim mevzuyu kapatırız. Kendisi dedim ehli sünnet bir bacımız olarak hayatına devam eder. Biz dedim alakadar etmez. Ama bu konuştuklarıyla alakalı tövbe videosu çekmezse niye diyoruz? Bakın biz bazen bidatçılara, ehli bidata reddi yapıyoruz. Diyoruz ki bu adamın böyle böyle fikirleri var. Eğer bu adam tövbe edecekse kameralar önünde tövbe edecek. Niye? O bozuk fikirlerini kameralar önünde insanlara yaydı. Aynı şekilde tövbe ederse de yine kameralar önünde tövbe edecek ki insanların aklına kötü şeyler gelmesin. Bu bir. Neyse dedim başka şartımız yok. Dedim kabul ederseniz böyle video video yapın. Eğer video yapmazsanız biz dedik devam edeceğiz. Yani devam edeceğiz derken Zeynep Hanım'ın bidat ehli olduğuna hemfikir olacağız dedik. Ehli sünnet kardeşlerimiz, hocalarımız olarak. Biz belirlemiyoruz. Zaten kendi kendi insan ateşe atar. Dedim bakın o videoyu yayan paylaşan arkadaşlara dedim ulaşacağım. Onunla alakalı dedim detaylı bilgi alacağım. Şimdi Zeynep Hanım'a buradan da sesleniyorum. İzleyeceğini, izlediğini biliyorum. Eğer o videolardan tövbe etmezseniz, o hurafe videoların içindeki problemli meseleler için, Hazreti Muaviye ettiğiniz laflar için, cennetle alakalı insanların kafasını karıştırdınız, İslam'ın beş şartı yoktur, şart diye bir şey yoktur gibi insanların kafasında soru işareti, ünlem işareti bırakacak şeylerden tövbe etmezseniz sıkıntıdasınız. Bundan tövbe edeceksiniz. Bu bir. Burayı anlaştık. Daha sonra telefonu kapattım. Dedim ki tövbe şart. O ilk videoyu paylaşan arkadaşlar ulaştım. Dedim ki bakın tövbe ederse sıkıntı yok. Tövbe ederse, eğer bu yaptığı yanlışlardan dönerse zaten sıkıntı yok, başımızın tacı dedi. Dedik eyvallah, aynı fikirdeyiz. Mevzu şuradan başlıyoruz. Zeynep Hanım'a da buradan şunu duyuruyoruz. Videoyu, o sizin cennet videosunu kimse kırpıp montajlamamış. Onu çeken almış böyle sizin videoyu yayınlarken böyle telefona çekmiş. Sadece videoyu eksik çekmiş. Kırpma montaj yok. Yanlış aksetmiş. Videoyu ilk paylaşan kişilerin bu konuda bir suçu yoktur. Videoyu ilk çekim yapan kişinin hatası burada. Evet. Çekim yapan kişinin hatası. Ya başını çekersin, ya ortasını ya sonunu, hepsini bir çekersin kardeşim. Parça parça iş yaparsan insanlar fitneye düşer. Hem bunu da söyleyelim. Videoyu ilk kim çektiyse orada Zeynep Hanım'ın dediği işte cennet yoktur, böyle bir şey yoktur. O sözlerini sadece o kısmı çektiği için, işte başını sonunu almadığı için orada insanların kafası yanmış. Zeynep Hanım da zaten daha sonraki videosunda cennet haktır, cehennem haktır dedi. Ben kabul ediyorum dedi. Ben inkar etmedim dedi. Heh, biz de diyoruz ki madem böyle bir yanlış anlaşılma olmuş, ortaya bir film sünnettir.
Onun eşi de ehli sünnettir. Bunlarla alakalı Allah rızası için konuşuyorum. Bu insanları da sıkıntıya sokmasın kimse. Bu mevzu kapanacaksa anca bu şekilde kapanacak. Zeynep Hanım yaptığı şeylerden tövbe edecek. Bu videoyu ilk bu çeken kimse artık hanım mı? Hanım olun, bir bayanmış herhalde. O da bununla alakalı kendi tövbe etsin. Bu işten vazgeçtiğini söylesin. Videoyu ilk yayın arkadaşlar da videoları kaldıracak. Herkes videoları kaldıracak ama Zeynep Hanım tövbe videosu çekerse, Zeynep Hanım üstüne basa basa bir daha söylüyorum. Konuştuğunuz kelimeler İslam dışı kelimelerdir. Problemli, sorunlu kelimelerdir. Eğer bir hata diyorsanız, ilimsizlikten diyorsanız hiç sıkıntı yok. Yine bununla alakalı tövbe edeceksiniz. İnsanlar bunları sizin ağzınızdan kameralar önünde duyduğu için siz de kameralar önünden tövbe videosu yayınlarsanız bu mevzuyu kökünden halletmiş oluruz. Benden bu kadar. İş bana niye geldi? Dediğim gibi Zeynep Hanım dün akşam mesaj attı, aradı, ulaşamadı. Zaten sohbet vardı. Dün kandil sohbeti vardı. Görüşemezdik. Zaten görüşmem. Görüşmem zaten. Sabah dediğim gibi eşi aradı. Eşi tamamen yanlış anlaşıldık dedi. İşte iftira oldu. Neyse orayı geçiyorum. Dedi ki tövbe etsin. Videoyu ilk yayın arkadaşlar da dedi ki eğer tövbe ederse hiç sıkıntı yok, başımızın tacı. Biz de videoları kaldırırız, problem değil. Eğer bir yanlış anlaşılma varsa, böyle bir şey yoksa biz de dedi e, mevzuyu bitiririz. Dediğim gibi herkes e, konuyu kapatırsa biz de kapatırız. Bizlik bir problem yok. Biz ehli bidatın karşısındayız. Kim ehli bidatsa biz onun karşısındayız. Biz ehli sünnetin yanındayız. Biz ehli bidatın karşısındayız. Allah rızası için bu konuyla alakalı dediğim gibi fazla da uzatmanın anlamı yok. Yani şurada kaç dakikadır konuşuyoruz ee, kardeşler. Dediğim gibi inşallah herkes alacağını alsın. Zeynep Hanım da kulağını dört açsın, bunları iyi dinlesin. Acil tövbe videosu. Madem ehli sünnetsiniz, madem sözleriniz yanlış anlaşıldı, bununla alakalı bir video çekiyorsunuz. Çok uzatmaya gerek yok. May mecralara çıkmaya gerek yok. Kendi kanalınız var, kendi sayfanız var. Orada özür tövbe videosu yapın. Bize de paylaşın. Biz de deriz ki bu hanımefendi yaptığı şeylerden pişman olmuş, yanlış anlaşılmış, aslında böyle demek istememiş, tövbe etmiş, kendisi ehli sünnettir diyelim. Ama bize bunu dedirtin yani. İnşallah bu konuda böyle kapatalım. Dediğim gibi ilk paylaşan arkadaşlar da bununla alakalı videoları geri çeker. Konu kapanır. Kimsenin kalbi kırılmasın. Rabbim Celle Celaluhu ehli sünnet çerçevesinde hepimizi cennet